Sessizlik. Ne enteresan bir kavram değil mi? Bugün sessizliğin bambaşka bir açısını size anlatmak istiyorum. Kültürel sessizlik. Yani bir şeyler söyleyecek o kadar çok şey olup da bunu anlatacak bir dili olmayan milyonlarca insanın sessizliği. Evet, bu ülkede harika fikirleri olan, dünyaya anlatacak hikayeleri olan, yaratıcı düşünen milyonlarca genç var. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Bu fikirler çoğu zaman bir sınıfın duvarında, bir köyün içinde, bir kafede, bir defterin kenarında kalıveriyor. Çünkü dile dökülemiyor. Global dünyada var olabilmek için yalnızca fikirler yetiyor mu? Yetmiyor. Çünkü o fikri anlatacak bir dil lazım. Bir dil bilmemek aslında sadece kelimeleri bilmemek değil ki. Bir dil bilmemek, duymamak demek aslında. O dili bilmemek, görülmemek, anlatamamak, anlaşılamamak, temsil edememek demek ve zamanla bu durum kültürel sessizliğe dönüştü ülkemizde maalesef ve insanlar anlatamadıkça içine kapanır, içine kapandıkça da özgüvenini kaybeder. Oysa biz bu sessizliğin ortasında hepimiz müthiş bir potansiyele sahibiz. Çünkü Türkiye'nin her köşesinde dünyaya ışık saçabilecek zihinler, fikirler ve projeler var. Bizzat Seyev olarak gidiyoruz ve şahit oluyoruz. Ama seslerini duyurabilmeleri için bir köprü lazım. İşte o köprü dil. Bu noktada Seyev olarak bizim vizyonumuz aslında çok net. Biz dil öğretmiyoruz, biz insanlara kendilerini ifade etme gücü kazandırıyoruz. Bir çocuğun herhangi bir yabancı dil öğrenmesi, tabii ki dünyanın dili olarak İngilizce öğrenmesi aslında sadece bir dil bilmesi değil, kendine ben de konuşabiliyorum, ben de varım demesi. Peki biz bu kültürel sessizliği nasıl kıralım? Bunun için aslında atılacak adımlar o kadar net ki. Her birey en az bir yabancı dili bir akademik hedef olarak değil, bir anlatım alanı olarak görmeli. Gençler fikirlerini dünyaya anlatabilecekleri küçük alanlar yaratmalı. Minicik bir İngilizce podcast, bir video, bir mektup, bir mail, bir proje, kurumlar, okullar, S T K'lar bu sesleri dünyaya taşıyacak projeler üretmeli. Ve en önemlisi dil edinme sürecinde korkuyu değil, özgüveni beslemeliyiz. Çünkü dil yalnızca konuşulan bir şey değil ki, varoluşumuzun sesi.